Selamlar Valorant akşam saatlerinde Champions'la alakalı sonunda şarkının ne zaman duyurulacağını açıklamış oldu. Aynı zamanda R G X üç nokta sıfır koleksiyonunda olacak olan bıçağın da bu arada ne tip bir animasyonun olacağı ortaya çıkmış durumda. Şimdi Champions'ın şarkısının ve Champions koleksiyonunun ne zaman duyurulacağını size söylemiş olayım. yirmi üçü ve yirmi dördü gibi duyurulacak. En azından bu video içerisinde bunun böyle olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda şarkının çıkışıyla birlikte tabii ki de koleksiyonun içerikleri de ortaya çıkar diye ben düşünüyorum. Koleksiyon içerisinde Phantom olmasını bekliyorum. Ekstra da Karambit olmasını bekliyorum. Şimdi Champions ile alakalı bilgileri size aktardıktan sonra ekstra olarak ise bir de R G X üç nokta sıfır koleksiyonu ile alakalı bilgi vermek istiyorum. Şimdi vereceğim bilgi şu yönde: Karambit bıçağının animasyonu asil karambit gibi olacak gibi gözüküyor şu anlık ama bunun hakkında kesin bir bilgimiz yok. Yine de sizlere son dakika çıkan bir bilgi olduğu için bunu söylemek istedim. Yani Champions yirmi bir gibi olacak dendi, farklı bir şey dendi ama tabii şu an bakıldığı zaman da asil karambit gibi olacağı söyleniyor. Zaten görünüş açısından da asil karambit gibi olabileceği bunun bekleniyordu ama benim aldığım kaynak tabii ki de farklı bir şey olacağını söylüyordu. Sanırım bu Champions'e saklanmış durumda ama haber olarak verebileceğim şey ise şu: Champions şarkısının tarihi belli olmuş oldu ve R G X üç nokta sıfır Karambit'in de animasyonunun ne tip bir animasyon olacağı yine ortaya çıkmış durumda.